Biz bu seçime girerken vaatlerde bulunmuştuk. Birçok vaadimiz var. Dedik ki bize oy verirseniz biz bunları yaparız. Yapar mıyız? Cenab-ı Allah'a hamdolsun her ne söz verdiysek yaptık. Çünkü bizim diğerlerinden farkımız şu güzel kardeşlerim. Yapamayacağımız şeyleri söylemiyoruz. Vaat etmiyoruz. Ancak söylediğimiz şeylerin de takipçisi oluyoruz. Genel kuralımız şu: ne aldatan ol, ne aldanan ol. Dolayısıyla bugün söylersin ama eğer yerine getiremezsen o zaman hani söylemiştin, nerede kaldı? Bundan sonra bir şey söylersek, vaat edersek inandırıcılığımızı yitiririz. Ama Cenab-ı Allah hamdolsun ki AK Parti iktidarları döneminde diğer partiler de çok vaat etmesine rağmen her gelen kardeşim şunu söyledi: siz de bir şey vaat edin. Neden? Diğerleri vaat eder yapamazlar ama siz söylerseniz, siz vaat ederseniz mutlaka yaparsınız dediler. Dolayısıyla milletle AK Parti arasında bir güven ilişkisi oldu, kuruldu. Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Bu güven ilişkisi de devam ediyor. Bugün yapılan anketler de 1 Kasım'da aldığımız oy oranından çok daha büyük bir oy oranla AK Parti'nin geldiğini gösteriyor. Atak helikopteri ihraç edersek kilogramını 5000 dolardan ihraç edeceğiz. 5000 dolardan. Eğer ki biz böyle ihraç edersek işte 500 milyar dolarlık ihracat hedefini yakalarız. Bizim dönemimizde Göktürk 2 uydusunu yaptık ve uzaya gönderdik. Türk Hava Kuvvetlerimizin, hizmetinde silahlı kuvvetlerimizin istihbarat amaçlı gönderilmiş bir uydu. Eğer biz Göktürk 2 gibi bir uydu yaparsak, ihraç edersek kilogramı ne kadar? 200 bin dolar. Katma değerli ürünler diyoruz ya, atak helikopteri olursa 5000 dolar, uyduyu ihraç edersek 200 bin dolar. Ama daha da önemlisi var. Biz yine Aselsan'da Bilkent ortak bir fabrika kurduk. Galyum nitrat bazlı çip. Ne kadar kilogramı? 10 milyon dolar. İşte katma değerli ürünler diyerekten artık klasik el emeğiyle değil, Binali Bey'in de dediği gibi akıldan üretilmiş, akıl emeği, akıl teriyle ortaya ürünleri korsak, helikopter gibi, uydu gibi, çip gibi elektronik devreler, işte o zaman 2023'te hedeflediğimiz 500 milyar dolarlık hedefi yakalarız. İhracat hedefini. 500 milyar dolarlık hedefi yakaladığımızda ne olacak? Milli gelirimizi 2 trilyon dolara çıkacak. 2 trilyon dolara çıkınca ne olacak? Her bir vatandaşımızın kişi başına düşen geliri de 25 bin dolar olacak.
Ben Sivas'ta da söylediğimde İsmet Bey anladım, kişi başına 10 bin dolar düşüyor da bundan benim cebime ne giriyor, ben bunu anlamadım dediklerini biliyorum. 25 bin dolar olunca da ne olacak diye yine benim Erzincanlı hemşehrilerim, kardeşlerim soracak. Kişi başına 25 bin dolar olduğunda benim hayatımda ne değişecek? Hastaneye gittiğinizde daha iyi bir sağlık hizmeti alacaksınız. Hastane kapılarında beklemeyeceksiniz. İstediğiniz her doktor olacak, hatta her mahallede olacak, hatta her bucakta, nahiyede olacak. Köylerimizin yolları, şimdi biz bölünmüş yolları iller ve ilçeler arasında yapıyoruz. Köylerin grup yolları da bölünmüş yol olacak. Eğer kişi başına 25 bin dolar olursa. Başka ne olacak? Şimdi biliyorsunuz evlatlarımıza ücretsiz kitap veriyoruz değil mi? Bizim zamanımızda biz ücretli alırdık, parayla alırdık. Hatta paramız olsa dahi kitabı bulamazdık. Hocam da var bilir. Öğretmen biz ilk gün gittiğimizde oydu. Öğretmen bir tanışma yapar. Bir de ondan sonra bu dönemde, bu eğitim öğretim döneminde hangi kitaplarla takip edeceğiz dersleri de öğretmen tahtaya yazardı. Biz de onları kağıdımıza yazar, annemize babamıza götürür verirdik. Öğretmen bu kitapları istiyor derdik. Giderdik ama kırtasiyeci der ki bu kitap gelmedi, bu kitap daha henüz basılmadı. Bazen olurdu ki ilk yarı döneminde dahi alamadığımız kitaplar olurdu.